Evet, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki. Sevdamızın peşinde düştük yollara. Doğu Anadolu turu başlıyor inşallah. Bir on on iki gün kadar sürecek. Detaylar rehberlerde, Ejder abi de. Atakan abi, Ejder abi, bölgeyi en iyi bilenler Kamil.
İnşallah Allah nasip ederse e, yarından itibaren avımıza başlayacağız. Kotalarımızı aldık. E, yaklaşık bir zorlandık ama kota alırken aldık. İlk etapta bir PÜLÜMÜR, TUNCELİ, ERZİNCAN, ERZURUM, AĞRI ve Van'a gideceğiz. Bu bölgelerde Van'da avlanmadık. Van'da bir arkadaşımız misafir edecek bizi. Orada hiç avlanmadık. Hep beraber orada güzel bir av planımız var Van'da. Ama TUNCELİ Pülümür'de e, geçen sene avlandığımız bölge. Atakan ve Kamil kardeşim bu bölgeyi gayet iyi biliyorlar. O bölgede inşallah avlanacağız. E, bakalım artık nasip, güzel videolara e, çekmeyi planlıyoruz ama bekleyin, biraz daha sabredin. Doğru mu Atakan?
Aynen.
Doğru doğru. İnşallah kazasız belasız. Bu yıl için benim düşündüğüm geçen yıllardan farklı bir kokteyl yapmayı düşünüyorum abi.
Evet.
Yani av çeşitliliği.
Değil mi?
Evet, e, balıkla başlayıp ördekle devam eden.
Balığı unuttuk.
Balığı unutmayacağız.
Ala, alabalığı unuttuk.
Kırmızı benekli alabalığı bu sefer nasipse yiyeceğiz. E, keklik, tavşan, domuz avı da düşünüyoruz.
İnşallah.
Domuz avı da düşünüyoruz bildiğimiz bölgelerde.
Zaten ivlilerimizi aldık. İvliler duruyor arabada.
İvlilerle beraber. Güzel bir sezon olacak inşallah. İlk önce kaza bela olmasın inşallah.
Abi, abi.
Bir sıkıntı problem olmadan gidip dönelim. Geçen yılki görüntüler, av gittiğimiz yerlere, bahsettiğimiz yerlere ekstra bir şeyler katmayı, hatta çekim olarak da farklı.
Çok güzel. Ama çekim olarak evet, bu sene bu sene Kamil e, drone getirecek herhalde.
Çekim olarak çok farklı.
Kamil.
Drone'la bir çekimler yapacağız.
İnşallah bir drone'la falan çekim yapacağız.
Evet.
Bakalım. Daha güzel, daha profesyonel çekim. Keyifli olacağından şüphem yok. Kazasız belasız olsun yeter.
İnşallah.
Aynen.
İnşallah. İnşallah.
Bu videonun devamında mükemmel ferma videoları izleyeceksiniz. Onu unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, kaliteli bir, evet, yaklaşık bir yirmi beş otuzlu bir grup gördük.
Sanki palazlar ama Ejder abi.
Yok değil.
Ha?
Değil değil. Palaz değiller.
Oo, arkada öbür taraftan kalkanlara bak sen, daha varmış. Ne çoğu?
Bayağı. Aha, yerdekilere bak. Maşallah maşallah.
Abo, şunları
Uçurmamı istediğiniz zaman söyleyin, uçurayım.
Yok yok yok.
Hayır hayır hayır, hayır hiçbir şey yok.
Uçurma uçurma. Sesleri duyuyor musun?
Oo, tepeden tepeden.
Efendim.
Şuraya gidenlere bak.
Orada sesler var. İyiyse bak.
Ejder abi bırak burayı, şurayı çek.
Anam anam anam.
Ersel'cim güzel bir meraya geldik. Köpeklerimizi de şimdi saldık.
Evet komutanım, güzel bir meraya geldik. İnşallah Allah nasip ederse güzel bir ev olacak. Nasip diyelim.
İnşallah bakalım. Kendilerine gelsinler.
Kamerayı bir iki dakika önce çıkarsaydım köşede kekleri çekerdin abi.
Harbiden doğru söylüyorsun ama e, köpekleri hazırlayalım diye çıkartmadık.
Gerçi.
Saat kaç abi? on üç çeyrek geçiyor. on bir çeyrek geçe bu kameranın içerisinde harika kayıtlar olmuş olacak.
<laughs>
İnşallah. Bir saat, bir saat için çok değil.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
İnşallah Selçuk abicim, inşallah.
O zaman benim yerime
Hadi rastgele herkese.
Komutanım rastgele.
de fişek at.
Şimdi Ultimate'ler Ardi
Eyvallah.
Ve kızları.
ve kızları
Evet.
güzel bir ev olacak. Kılıç fermada. <laughs>
<laughs> Kılıç vermedi.
Heli'yi bugün dinlendiriyoruz.
Evet. Yarına inşallah.
O da çarşamba, bir de çarşamba avında on numara fermalarını çekeceksin artık abi. O iş sende Ejder abi.
<laughs> Eyvallah. İnşallah. İnşallah kardeşim inşallah.
Gene.
Selçuk abi ben de çek fermadan önce.
Aynen.
Aferin. Bak hop durdu.
Hilda fermada.
Hilda Ferma'ya durdu. Şşt. Bekle. Bekle. Ersel bekle. Evet. Hilda, Hera ve Ardi. Aferin çocuklar size. Aferin. Yanaş. Kalktı. Çok iyi. Aferin. Aferin be.
Bir tane.
Hocam ne demiştin sen? Video mu çekeyim demiştin.
Al gel.
<laughs>
Al gel.
Hera getir kızım.
Ersel Usta.
Bak Ardi'yle yan yanalar. Bak komutanım.
Sen video mu çekeyim demiştin.
Aha Ardi aldı ağzından. Bizimkinin ağzından aldı.
Gel kızım, getir. Aferin.
Ersel abi.
Bundan daha iyi videoyu Alaska'da çekersin ancak.
Aynen kardeşim.
Ersel abi.
Efendim.
Çok iyiydi. Çok iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ah bir fotoğraf şey, telefonum olsaydı yanımda ben buradan sizi çekseydim.
Aferin benim kızıma.
<laughs>
Aferin kızım.
Komutanım.
Komutanım Ardi'yi çağır.
Ardi, Ardi, Hilda ve Hera.
Gel kızım buraya. Ardi.
Güzel bir ferma.
Evet, Ardi getirir.
Güzel bir güzel bir atış. Sonuç. Şu anda Ardi getiriyor.
Gel kızım, gel, gel, gel.
Vurduğumuz kekliğimizi.
Aferin benim kızıma. Aferin, gel, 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 gel. Gel. Aferin kızım. Bırak, getir. Bırak kızım.
Ferma ve Hera. Ardi ve kızları güzel bir ferma verdiler. Sonuçta güzel bir atış.
Tebrik ederim kardeşim.
Güzel bir sonuç oldu. Allah'ım herkesin kalbine göre versin.
Eyvallah.
Hayırlı avlar herkese.
Kamilcim.
Abi sağım solum arkam keklik. Buradan ötüyorlar, oradan ötüyorlar. <laughs>
Eyvallah. Rastgele.
Rastgele abi.
Aferin. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Aferin Ardi. Harikasın kızım. Gitti mi Serkan?
Uçtu bir tane komutanım, gitti o tarafa.
Nereye?
Bu tarafa gitti bir tane.
Vallahi mı?
Vallahi uçtu dedim ya komutanım. Uçtu uçtu. Bu tarafa gitti.
Ulan.
Döndü.
Ama onlar iki taneydi Serkan.
kırk beş metre uzaklıkta kuşa attık.
Ha.
Dereye düştü.
Dereye düştü ama.
Ardi şampiyon getiriyor.
<laughs> Ta nereden getiriyor? <laughs> Olaya bak ya, ta neredeydi ya.
Getir kızım.
Aferin, gel kızım, gel gel gel.
Ardi.
Ardi getir. Getir. O duble yaptın, duble yaptın nereye düştü öbürkünün de bir bak.
Buraya düştü de nereye düştü bilmiyorum komutanım. Ardi'yi araştıralım. Buralardan bir yere düştü o da.
Çok iyi, aferin Ardi. İnanın şu dereye düştü arkadaşlar. Derede çok <laughs> derin, harbiden derin.
Onun için biz de Ardi hemen peşine düştü. Aldı geldi kerataya. Getiriyor maşallah. Aferin kızım, getir.
Maşallah var. Ardi komutanım.
Getir kızım, getir, getir, getir.
O da buralardan bir yere düştü ya.
Getir. Aferin kızıma benim. Ardi gel.
O da horoza benziyor komutanım.
E yani vurdukların hep horozdu bunlar. Bunlar çok güzel bir şeymiş ya, grupmuş Serkan. Al gel kızım, al gel, al gel. Aferin kızıma, getir. Getir artık.
Isla, ıslanıyor komutanım.
Getir, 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 getir. Getir, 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 getir. Getir, getir, getir. Aferin, gel, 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 gel. Aferin benim güzel.
Al gel güzel. Al gel güzel.
Aferin kızım sana.
Aferin kızım.
Aferin Era.
Getiririz. Aferin.
Tebrikler. Tebrikler kardeşim.
Evet, yine zorlu bir arazide. Ejder abim ve Selçuk abiyle beraber geziyoruz.
Arkandan keklik gidiyor.
Arkamdan keklik gitti abi.
<laughs>
Allah.
Ama güzel vurdun kekliği ya.
Güzeldi. <coughs> Yorucu ama güzel. İşte keyifli tarafı bu. Biraz yorgunum. Nefes nefese konuşuyorum. Ee, artık rastgele.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hop düşüyor. Düştü. Evet. Ay maşallah, horoza bak be. Hay maşallah. E bir tane aldık.
Tavşanı da keklikleri de temizledik. Bunları bekletmenin bir anlamı yok. Bunlar sonuçta temizlenecek yani eninde sonunda. Çünkü çok çabuk kokuyorlar. Havalar da biraz sıcak.
Bir su buldum hemen yap diyorsun yani.
Yani Demir tavuğunda dövülür.
Temizle diyorsun.
Bunlar da kendileri soğumadan tertemiz yapıp dolaba atarsak uzun sürede saklayabiliriz. Şu kanları da böyle sıyırıp alırsak daha da güzel olur.
Neyi?
Derler.
He, akarsuya verdik gitti yapalım.
Ondan sonra güveçe girmeye hazır olur.
Ya gelen giden olur diye biz şey yapmadık.
Dışarıda hayvanlar yer. Av fena yoruldu. Öbürü öbürü bayılmış.
Ersel'cim.
Efendim komutanım.
Evet, sucuklarımızı yapıyorsun herhalde.
Aynen komutanım, sucukları doğruyoruz. Birazdan
Akın abi atıyorum sucukları.
Yumurtayı sakın.
Akın abi.
O şey değil mi? Pişmiş şey değil mi o?
Pişmiş evet.
Biraz şöyle biraz da tavlasın kendini.
Siz yemeği yemeği, yemeği Akın abiye bırakın.
Yapışıyor yanlardan, o yüzden dedim.
Şimdi Ejder abi.
Efendim.
Ee, Metin abi bir keklik vurdu. Kekliği gitti aldı, dedi ki bu keklik benim keklik vurduğum keklik değil diyor. Onun başı kırmızıydı diyor. Bunun ağzı kırmızı. <laughs> Abi dedim onların arasında farklı, biri çil biri kınalı. Ya dedi ben dedi başkasının kekliğini alırsam ayıp olur dedi. Öyle düşündüm dedi. Öyle de bir muhabbet oldu yani yukarıda.
Oo, çok iyi o zaman.
Metin abi olayı anlattım da keklikten.
Olay, evet. Yılların ördek avcısını keklik avına getirdiler. Durum ondan ibaret. Ama yeryüzündeki bütün ördeklerin cinsini bilirim. Az çok hepsini de vurduk.
Çevir abi, çevir, çevir, çevir. O zaman ördeğe ne zaman davet ediyorsun bizi abi?
Eyvallah.
Kasım'ın son haftasından Aralık'ın on beşine kadar her zaman gelebilirsiniz.
Nereye geldi?
Sakarya Karasu.
Sakarya Karasu. Benim amcam da orada, hem onu da ziyaret.
Avcılık var mı?
Akın abi ne yapacağız şimdi?
Evet.
Şimdi burada melemen yapıyoruz fakat bu melemen biraz farklı olacak. Sucukla karışık bir melemen olacak. Doğanın böyle tam en güzel tatlarını burada size hissettireceğim inşallah.
Hadi bakalım görelim. Hamaratlarını geçen sene Kamil kardeşim yapmıştı bu işi.
Akın abi dedi ben varken sana düşmez.
Şeyleri ne zaman yapacaksın Akın?
Ben de şimdi Akın abi
Elim ayağımı çektim diyorsun yani.
Tabii yok, yemeği Akın abi çok güzel yapıyormuş. Ben Metin'i duydum fakat bir isteğim var. Lütfen yumurtaları karıştırmayın. Üzerinde kalsın sarılar.
Hepsi mi kalsın, sana bir tane mi bırakalım?
Oo, tabii. Hayır, hiç karıştırmayın.
Niye?
İstirham ediyorum.
Herkes öyle mi yiyor?
Herkes öyle yer. Yemez mi? Yer. Yer.
Atakancığım ne söylerse o.
Yok estağfurullah. Ama öyle daha güzel oluyor. Yumurta üstünde güzel pişsin diye düşünüyorum. Ha, yani bir kenara olabilir. Bir kenara koyarsanız belki bir kenara olabilir.
Abi sırada gittiler ama tam net bilmiyorum. Tabii tabii şey canlar da şey bilmiyorum. Yukarıdalar mı aşağıdalar mı?
Bakın abinin.
Ya.
Ya biraz daha al Metin.
Allah Allah.
Yok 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 yok. <laughs> Tamam ya.
Şimdi Metin abi yolladık aşağıya doğru. Giderken dedim derenin sahilinden gidin. Aşağıda buluşuruz. Yukarıda keklik seslerini duyuyor Metin abi. Akın abimi satıyor, kekliklere gidiyor. Ama orada bir kekliği de vuruyor.
Helal olsun.
Akın abi de karşıya geçiyor. Birbirlerini arıyorlar. Ha nihayetinde buluşturduk aşağıda.
Sen benim
Herkese afiyet olsun.
Kamera mı çalışıyor?
Avcının son noktası bu. Menemenli sucuklu yumurta. Doğru mu?
Doğru abi, doğru.
Akın abi.
Afiyet şeker olsun.
Eline, elinize sağlık, kesenize bereket.
Ya sen ne yedin abi? Gelsene şuraya ya.
Çok yedim.
Akın abi süper yapmış bunu.
Bunlar kahvaltıyı sağlam yapmış.
Ne diyeceksin abi? Çekiyor mu?